Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde yaklaşık 40 aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazada ilk belirlemelere göre 20 kişi yaralandı. Yetkililer kar fırtınasının görüş mesafesini düşürdüğünü ve muhtemelen kazaya bunun neden olduğu üzerinde durduklarını aktardı. 4 farklı ilçeden acil durum personelinin kazaya müdahale ettiği bildirilirken yaklaşık 20 kişinin tedavi için bölge hastanelere kaldırıldığı açıklandı.
The snow and fog mixed together, and it made the visibility down to zero. And oh, watch out, watch out! Oh, God! Shit!
Kazaya çok sayıda tır ve kamyon da karışırken 3 tır ve birçok araçta yangın çıktı.
My car is gone! I need to get all my shit out of my car, but it's too dangerous. This is, oh, look at that! I need to get the fire! Oh my God!